Başkanım hoş geldiniz.
Genel Müdür Yardımcımız.
Başkanım hoş geldiniz. Şirket memurumuz. Buyurun.
Cemil Tugay'ın bayramlaşma programı gün doğmadan başladı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı sabahın ilk ışıklarıyla birlikte ESHOT'u ziyaret etti.
Karşılıklı bir sevgi ve saygı hissettiğimize inanıyorum. İnşallah sizin de gönlünüzden geçtiği gibidir buradaki her şey. Yarın ailenizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle güzel bir bayram olsun.
Tugay personelin fedakarlığının altını çizdi.
Ee, İzmir'de çoğu insan yataklarında uyurken sizler işinizin başındasınız ve büyük bir sorumluluk duygusuyla görevinizi yerine getiriyorsunuz. Sonuçta yeter ki amacımız ve niyetimiz birbirimizi anlamak, birbirimize yardımcı olmak ve görevimizi yerine getirmek olsun.
Daha sonra Tugay, İtfaiye ve Zabıta Daire Başkanlığı'na geçti.
Bundan sonraki dönemde de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden her hizmetiyle Türkiye'de çok iyi bahsedilmesi, e, bizlerden e, İzmirlilerin gururla bahsetmesi en büyük isteğimiz.